Herkese merhaba. Bugün sütlü mantar çorbası yapıyoruz. Yarım kahve fincanı zeytinyağımı pişirme kabına alıyorum. Üzerine minik minik doğradığım dört yüz gram mantarı ilave edip kendi suyunu bırakıp çekene kadar kavuruyorum. Mantarımız kendi suyunu bırakıp çekti. Üzerine iki yemek kaşığı un ilave ediyoruz. iki iki dakika kadar kavuruyoruz. Üzerine suyumuzu ilave edip ara sıra karıştırarak göz göz oluncaya kadar kaynatıyoruz. Çorbamız göz göz oldu. iki iki dakika kaynatıyoruz. iki iki dakika daha kaynattıktan sonra üzerine bir su bardağı süt, bir miktar tuz, bir miktar karabiber ilave edip karıştırıyoruz. Toplamda beş su bardağı su kullandım. bir su bardağı süt kullandım. Çorbamızı göz göz oluncaya kadar karıştırarak kaynatıyoruz. Çorbamız hazır. Ocağımızın altını kapatıp servise hazırlayabiliriz. Tadıyla, kokusuyla enfes bir çorba oldu. Hazır çorbalardan farkı olmayan bu enfes tarifi siz de yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.